Güçlü bir alkışlar bekliyoruz sizlerden. Çok güçlü bir alkışlar bekliyoruz. Bekliyoruz efendim. Tüm çiftlerimizi dansa davet ediyoruz.
Filmin sonu gibi yaşıyorum seni.
Çoktandır böyle bir işe hevesi vardı. Düğünlerde falan illaki ben de düğün yapacağım, ben de düğün yapacağım diye hevesi vardı. Biz bu hevesi tamamını aldıram diye böyle bir yolu başvurduk. Davetilerimizi dağıttık, yemeklerimizi verdik, yedirdik.
Cefa çekemem, olmaz yarim. Deniz tuzsuz olur.
Hayali gelin olmak. Her gün düğün ediyoruz evde.
O
Hayali gelin olmaktı. Gelin olmayı çok istiyordu. Herkese derdi ki siz durun, önce ben gelin olacağım.
Canımı çatıyorsun vicdan. Kime çalım atıyorsun vicdan.
Yuvasını kuruyor. Hazırdır kınaları. Herkese nasip olsun. Servet duası. Oy gelin gelin. Eller.